Bacağımız ağrıyor. Hayır, hayır. Kasığım yok, kalçam. Neresinin ağrıdığını aslında bilmiyorum. Bunu çözebiliriz. Bir bakalım yapacağımız egzersiz sizi rahatlatacak mı? Dik bir şekilde bir yardım alabiliriz sandalyemizle. Bacaklarımızı kaymayacağımız zemin olsun. Bu bizim için çok önemli. Bu şekilde bacaklarımızı açıp kasıklarımızı, göbeğimizi biraz öne veriyoruz. Bu pozisyonda bir kalıyoruz. Gerilmelerimiz var mı? Nefes alıp verelim. Evet, rahat bir açıdayız ve ağrımız yok, kasılmalarımız rahat. Biraz daha bacaklarımızı açabiliriz. Evet, bu pozisyonda kalalım şimdi. Nefesimize odaklanalım. Her nefes alıp verdiğimizde biraz daha belimizi öne doğru kasıklarımızı hissedelim. Nefes alıp verelim. Bu bizim pasif esnememiz. Aktif esnemeye geçtiğimizde ayaklarımızı, bacaklarımızı yere bastırıp kapatmak istiyoruz. Sıkı tutuyoruz. Kapatmak istiyoruz. Bu pozisyonda kalıyoruz. Bacaklarınız titreyecek. Hissedeceksiniz onu. Nefes alıp verelim ve rahatlayalım. Pasife geçelim. Ve mümkünse biraz daha açalım bacaklarımızı. Bu pozisyonda kalıyoruz. Pasif esnemedeyiz. Nefes alıp verelim. Biraz daha öne doğru ittirelim kendimizi. Kasıklarımızda hissedelim esnemeleri. Nefes alıp verelim. Tekrar pasife geçiyoruz ve bacaklarımızı kapatmak istiyoruz. Kasılıyor, hissediyoruz. Nefes alıp verelim. Nefes alıp verelim ve tekrar rahatlayalım. Biraz daha öne ittirebiliriz. Bu bölgemizde de hissedeceğiz kasılmaları. Nefes alıp verelim. Ve şimdi ufak ufak kapatmaya çalışıyoruz ve rahatız. Kapatmaya çalışıyoruz ve rahatız. Tekrar kapatmaya çalışıyoruz ve bırakıyoruz. Kasıyoruz ve gevşiyoruz. Kasıyoruz ve gevşiyoruz. Ve yavaş yavaş toparlanıyoruz. Dene bir gör.